A B D Dünya Sağlık Örgütü'nün Çin virüsünün kökenine ilişkin çalışmalara devam etmek için yeni ekip oluşturulduğunu duyurmasını takdirle karşıladığını duyurdu. A B D istihbaratının Taliban'ın Afganistan'ın başkenti Kabil'i üç günle bir hafta arasında kuşatabileceği yönünde değerlendirme yaptığı belirtildi. Diğer yandan A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Kabil Büyükelçiliğindeki personelin tahliyesine ilişkin operasyonun başladığını belirtti. Birleşmiş Milletler küresel ısınmayla mücadele için ısrarla fosil yakıt tüketiminin düşürülmesini isterken Çin'in bu yılın ilk yarısında karbon salımını artıran projelere yine ağırlık verdiği belirlendi. A B D Temsilciler Meclisi'nin Cumhuriyetçi ve Demokrat üyeleri Apple ve Google'ın ana kuruluşu Alphabet gibi şirketler tarafından işletilen uygulama mağazalarını kontrol etmeyi amaçlayan yeni bir yasa tasarısı sundu. Pakistan ve Afganistan'ın Uygurlara yönelik ulus ötesi zulmünde Çin hükümetinin suç ortakları haline geldiğine dair kanıtlar ortaya çıkarıldı. Uygur İnsan Hakları Projesi ve Orta Asya İşleri Derneği, Dünyadan Gökyüzüne Dökülen Ağlar, Çin'in Pakistan'ın Uygurlarını Avlaması adlı anket raporunu yayınladı. Rapor, Çin'in bin dokuz yüz doksanda Pakistan ve Afganistan'daki Uygurlara ulus ötesi olarak zulmetmeye başladığına dikkat çekti. Rapora göre iki bin bir yılına kadar toplam yirmi yedi Uygur Çin'e geri gönderildi veya Pakistan güvenlik güçleri tarafından tutuklandı. Batı Karadeniz'deki sellerde yaşamını yitirenlerin sayısı resmi açıklamaya göre otuz sekize yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter'dan yaptığı açıklamada sel nedeniyle Kastamonu'da otuz iki, Sinop'ta altı kişinin yaşamını yitirdiğini duyurdu. Diğer yandan Çin'in Hubei eyaletinde etkili olan şiddetli yağışlar sele neden oldu. Felakette yirmi bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi ise kayboldu. A B D'ye Temmuz ayında Meksika sınırından geçen düzensiz göçmen sayısı iki yüz binin üzerine çıkarak yirmi bir yılın en yüksek seviyesine ulaştı.